Merhabalar hanımlar, hepiniz El İşi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hanımlar çıtı pıtı hoş bir model hazırlayacağım. Hemen şöyle zemin rengimi iğneme alayım, modelimize başlayalım. Evet hanımlar, şöyle alt zürafamı hazırlamıştım. Hemen şöyle zemin rengimi iğneme aldım. Şöyle şuradan başlamak istiyorum. Şöyle hemen ilk zürafamı sabitliyorum. Şöyle bir zürafa hazırladım. İçinden aldım üste. Şöyle bir tane pırpır içine hazırlıyorum. Burada Keloğlan çalışacağım. Bu şekilde. Hemen şöyle arkaya çevirdim. Bu şekilde. Hemen şöyle dibindeki zürafasına iniş yaptım. Şöyle birkaç tane daha boş zürafa hazırlayayım. Şöyle 3, 6, 8 tane hanımlar, şöyle 9. üste aldım. Bu şekilde. Burada tekrardan aynı işlemi yapıyoruz. Keloğlan çalışacağım. Şöyle bir pırpırla başlıyorum. Döndürdüm. Şöyle iki sıra hanımlar. Hemen şöyle üçüncü sıramı da hazırlayayım. Bu şekilde. Modelin zemini bu şekilde ilerleyecek. Ben şöyle bir iki tane daha hazırlayayım.
Evet hanımlar, şöyle ben zeminimi hazırladım. Hemen şöyle yeşil ipimi iğneme aldım. Şöyle yeşil ipimi iğneme aldım. Şöyle içinden sabitliyorum. Şöyle hanımlar, kenarda bademler çalışacağım. Şöyle 3 tane zürafa ile başlıyorum. Hemen şu alttaki fazlalığı keseyim. Şöyle ilkini geri dönüyorum. Burada sayımızı 1'e düşüreceğiz. Şöyle hanımlar, hemen ipimi koparmadan şöyle buraya da aynı şekilde tekrardan şu kenarı da hazırlayalım. Şöyle 3 tane zürafa ile başlayalım. Evet hanımlar, hemen şu fazlalıkları keseyim. Evet hanımlar, bu şekilde hemen şu diğer motiflerin yapraklarını da hazırlayayım. Evet hanımlar, şöyle yapraklarımı tamamladım. Hemen şöyle ilk rengimle şöyle çiçeğimi hazırlayayım. Hemen şöyle yuvamın içine sabitliyorum. Şöyle bir tane pırpırla başlayalım.
Tekrardan şöyle tepesine sabitliyorum. Şöyle sinek kanadı yapar gibi tutup yuvamın içine sabitliyorum. Bu şekilde. Hemen şu fazlalığı keseyim. Şöyle hanımlar tekli kanattan şöyle göstereyim. Buradan alıp sabitleyeceğim. Şöyle hanımlar fazlalık ipimiz şurada minik bir pırpır görüntüsüne dönüştü. Tekrardan şöyle tuttum. Tekrar yuvamın içine sabitliyorum. Hemen şöyle tekrardan şu tekli kanattan şöyle aldım. Şöyle tekrardan bir tane daha hazırlayalım. Şöyle 3 tane hanımlar, son bir tane daha hazırlayayım. Evet hanımlar, şöyle bir tane daha göstereyim. Şöyle bir tane pırpırla başlıyoruz. Tepesine sabitliyorum. Şöyle fazlaca tutup ipimi yuvamın içine tekrardan iniş yaptım. Şuradan hanımlar tekli kanattan aldım. Şöyle tam pırpır hizasında sabitliyorum.
Şöyle hanımlar, tepedeki şu pırpırlar 4 adet olacak. Bu şekilde hemen şöyle kanatlarımızı da şöyle yaprakları yukarı çekiştirelim. Bu şekilde hanımlar. Ben diğer motiflerimi de öbür renklerimle hazırlayayım. Modelimin son haliyle buradayım. Evet hanımlar, şöyle modelimi tamamladım. Hemen şöyle de göstereyim. Modelin arka kısmı bu şekilde. Şöyle çıtı pıtı zarif bir model. Hemen şöyle tülbentimle de göstereyim. Evet hanımlar, bu şekilde. Evet hanımlar, model bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.